Merhaba arkadaşlar, ben Beril. Bugün sizlere kanalımda yaptığım değişiklikler ve işte onun gibi şeyleri tanıtacağım, anlatacağım. Ee, ilk olarak kanalımın adını değiştireceğim. Değiştirdik daha doğrusu. Kanalımızın adı artık Beautiful Girls. Ee, şu anda bu videoyu attıktan sonra adını Beautiful Girls olarak göremeyebilirsiniz. Çünkü daha değiştiremedim. Bilgisayarımda, bilgisayarımda arıza çıktı. O yüzden daha değiştiremedim. Arkadaşlar şimdi ikinci değişiklik. Artık videoları tek başıma çekmeyeceğim. İki kişiyle çekeceğim. Artık videoları yeni ortağım Melis'le çekeceğim. Bu benim yeni ortağım. Ee, artık videoları beraber çekeceğiz. Tanıt kendini.
Merhaba arkadaşlar, ben Melis, soyadım Çelebi. Beril'in en yakın arkadaşıyım. O da benim en yakın arkadaşım. Artık birlikte çekeceğiz videolarımızı. Umarım beğenirsiniz.
Ee, ikimiz aynı yaştayız. Aynı okulda okuyoruz. Sınıflarımız yan yana fakat aynı sınıfta değiliz. Lanet olsun ki. Ee, arkadaşlar kanalımızda e, garip ama bir o kadar da güzel videolar atacağız kanalımıza. İnşallah videolarımızı beğenirsiniz. Bu videoyu da likelayabilirsiniz. Ama likelamasanız da olur. Çok önemli bir video değil çünkü. Sadece aynen <laughs> abone olun yeter.
Abone olun yeter.
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, bu video da burada sonlandı. Bye.